Güzel insanlar, hepinize canı gönülden merhaba. Ben Yusuf Hoca. Bugün Yusuf Hoca anlatımı ile T Y T, A Y T, K P S S sınavına yönelik soru çözüm ders videolarımız tüm hızıyla devam ediyor. Arkadaşlar, Yusuf Hocanız dokuz tane çok güzel soru hazırladı ve bu sorular Ö S Y M tadında harika sorular. Ve bu soruların sınav sürecinde size fayda sağlaması dileğiyle. Lütfen soru çözerken Yusuf Hoca'yı iyi takip edin. Yusuf Hocanızla soruyu beraber çözün, beraber yorumlayın. Size fayda sağlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Eğer soruyu anlamadıysan durak, duraklat, geriye sar. Lütfen defalarca gerekirse dinle. Senin için hazırladığı Yusuf Hoca bu soruları lütfen dikkatlice dinle. Sizlerden çok güzel mesajlar geliyor. Bu mesajlar için de çok teşekkür ediyorum. Ufak bir hatırlatma, Yusuf Alttire Çaylar ile Tarih Instagram sayfamız, aynı zamanda Kainat Tarih adında Instagram sayfamız var. Bu sayfaları da takip ederek merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Ola ki sorularda merak ettiğiniz ince ayrıntı, detay varsa da bu videonun alt kısmında bizimle paylaşın. O bilgiyi de sizinle etraflıca anlatırız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Hocam çok uzattınız, bir an önce başlayalım. Evet, başlayalım arkadaşlar. Haydi. Evet güzel insanlar, ilk sorumuz bakalım ne diyor? Sulu Kağan zamanında Maveraünnehir bölgesine giren Emevilerle mücadele ederek Orta Asya'nın İslamlaşmasına engel olan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Tekrar ediyorum soruyu. Sulu Kağan zamanında Maveraünnehir bölgesine giren Emevilerle mücadele ederek İslamiyet'in Orta Asya'ya Orta Asya'nın İslamlaşmasına engel olan Türk topluluğu aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevabımız ne olacaktır? Türgüşler olacaktır. Ben bunu ders videolarında da bahsettim. Arkadaşlar, İslamiyet'in Orta Asya'ya yayılmasına engel olan kimdi? Türgüşlerdi. İslamiyet'in Kafkasya'ya yayılmasına engel olan kimdi? Hazarlardı. Bu bilgiyi unutmuyorsun. Hocam diğer devletlerden de bahsedin. Hemen bahsedelim. Kalemizi değiştirelim. Peçenekler hatırlarsanız Bizans ordusunda ne yapıyordu arkadaşlar? Paralı askerlikte bulunuyordu ve Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında yapılacak olan Malazgirt Savaşı'nda Peçenekler Bizans ordusundan ayrılıp Büyük Selçuklu Devleti'ne yardım edecekti ve Malazgirt Savaşı'nı kazanmamızda en önemli etken olacaktı. Hazarlar biliyorsunuz hem Hristiyanlığı hem Museviliği hem de İslamiyet'i kabul etmişti. Dini hoşgörünün en fazla olduğu Türk devleti ve Türk devletleri içerisinde paralı askerliğin bulunduğu tek Türk devleti de dikkat edin. Karluklar İslamiyet'i ne yapıyordu? Kabul eden ilk Türk boyuydu. Karahanların da kurulmasında etkili olmuştu. Avarlar hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kurmuştu ve Hristiyanlığı kabul ederek de ne olmuştu? Asimile olmuşlardı. İstanbul'u kuşatan da ilk Türk devletiydi, dikkat. O yüzden doğru sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır?
Türgişler olacaktır. Geçelim hocam. Bir diğer sorumuz arkadaşlar ikinci soru. İkinci soru diyor ki on beşinci yüzyıl. Hocam on beşinci yüzyıl nedir? bin dört yüz ile bin dört yüz doksan dokuz yıllarını kapsar. Hatırlarsanız Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemine girdiği dönemdir. Neden? Çünkü bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethini de kapsıyor bu yıl, hatırla. on beşinci yüzyıl ortalarına kadar İslam dünyasında siyasi ve askeri üstünlüklerini bulunduran İstanbul'un fethinden sonra ise bu üstünlüğünün Osmanlılara geçmekte olduğunu görerek onlara karşı düşmanca bir tutum izleyen siyasi varlıkları birinci Selim, Yavuz Sultan Selim tarafından ortadan kaldırılan güç aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakın, Yavuz Sultan Selim'in ünlü neyi vardı arkadaşlar? Şöyle yazayım. Yavuz Sultan Selim'in ünlü bir Mısır seferi vardı. Mısır seferi kime karşı yapılmıştı? Memlüklere karşı yapılmıştı. Yavuz Sultan Selim Memlüklere karşı bin beş yüz on altı hatırlarsanız Mercidabık değil mi? bin beş yüz on yedi Ridaniye savaşlarıyla Memlükleri yenilgiye uğrattı ve Memlüklerin yıkılmasıyla da arkadaşlar halifelik ne olmuştu? Osmanlı Devleti'ne geçmişti. Ama ben ders videolarımda anlatmıştım. Osmanlı Devleti halifeliği Memlüklerden değil Abbasilerden almıştı. Hocam Memlükler yıkıldı, halifelik Osmanlı'ya geçti dediniz. Evet dedim ama Memlükler hiçbir zaman halife unvanını kullanmadı. Abbasilerin son halifesi Memlüklere sığınmıştır ve Memlüklerin yıkılmasıyla da Abbasi halifesini koruyacak kimse kalmamıştır. O yüzden otomatikman da halifelik kime geçmiştir? Osmanlı'ya. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Yavuz Sultan Selim tarafından ortadan kaldırılan güç aşağıdakilerden hangisidir? Memlükler. Memlükler biliyorsunuz Mısır'da kurulan kaçıncı Türk devletiydi? Dördüncü Türk devletiydi. Ve Türk devletlerinde veraset sisteminin farklı uygulandığı tek Türk devletiydi. Yani Memlüklerde babadan oğula geçen yönetim anlayışı yoktu. Güçlü olan komutanlar ne yapıyordu? Devletin başına geçiyordu. Karakoyunlar dikkat et, Azerbaycan'ın Türkleşmesinde etkili olduğu ve kurucusu kimdi? Bayram Hoca'ydı. Akkoyunlar, devletin adı Ak, kurucusu Kara. Kara Yülük Osman tarafından kurulmuştu. En önemli hükümdarları hatırlarsan Uzun Hasan'dı. Kur'an-ı Kerim'i ilk kez Türkçe'ye çevirmişlerdi ve Dede Korkut hikayelerini ilk kez yazılı hale getirmişti. Akkoyunlar dikkat et. Karamanoğulları Köse Dağı Savaşı'yla kurulan bir beylikti. Konya çevresi ve ikinci Türk beylikleri içerisinde en güçlü olan beylikti, hatırla. Safaviler Şah İsmail'di hatırlarsanız kurucusu ve Safaviler Osmanlı Devleti'ne en büyük düşmanlığı yapan bir devletti. Neden? Çünkü bunlar Şii propagandasıyla devleti yönetiyordu. O yüzden sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? Memlükler olacaktır. Geçelim hocam bunu da. Bir diğer sorumuz üçüncü soru. Çok güzel bir soru arkadaşlar, dikkat.
Osmanlı'da uygulanan tımar sistemi çok uzun yıllar boyunca uygulanmış olan vergi ve toprak sistemidir. Tımar sistemini kısaca bir hatırla. Tımar neydi? Devlet bana toprak veriyordu. Kardeşim bu toprağı ek biç. Hem kendi geçimini sağla hem de bunun karşılığında bana ne besle? Asker besle. Hatırlarsanız duraklama döneminde özellikle coğrafi keşiflerin etkisiyle Osmanlı Devleti'nin ekonomisi bozulmuştu ve halktan aldığımız vergiler artmıştı. Bu dönemde savaşlar da uzun sürüyordu hatırlarsan. Şimdi ben halktan aldığım vergiyi arttırırsam halk artık ne yapmaz? Tımar yapmaz, toprak yapmaz, vergi, yani ekip biçmez. Halktan aldığım vergiler artınca da ne olacaktır? Köylü toprağını bırakıp büyük şehirlere doğru göç edecektir. Bu göç neye neden olacaktır? Bakalım soruya. Aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin bozulma nedenlerinden biri değildir diyor. Evet, şıklardan gidelim. Enflasyon artışı ve paranın değer kaybetmesi. Biliyorsunuz coğrafi keşiflerle Avrupalılar zengin olduğu için de e, bu da bizim paramızın değer kaybetmesine ve enflasyon artışına neden olmuş. Tımarların sipahiler dışında kimselere verilmesi. E, tımarları sen sipahiler dışında diğer kimselere verirsen e, bunlar ne olacaktır? Güçlü olacak. Halka eziyet edecek, baskı edecek. Bu da halkın artık ekip biçmeyeceği anlamına geliyor. Dirlikler parayla alınır satılır hale gelmesi. Biz buna ne diyorduk? İltizam diyorduk. İltizam toprakların açık arttırma usulüyle satılması olaydı. Bunu yapan kişiye de biz ne diyorduk arkadaşlar? Mültezim diyorduk. E, Culus bağışının zamanında ödenmemesi bir kalsın. Tımarların özel mülk ve vakfa dönüştürülmesi. Bunlardan dolayı tımar sistemi bozulmuş ama culus bağışı ifadesi yanlıştır. Culus bağışı kime verilirdi? Yeniçerilere verilirdi. Yeniçeriler biliyorsunuz her padişah değişikliğinde padişahlardan aldığı bağışı biz ne diyorduk? Culus bağışı. Culus bağışı biliyorsunuz ilk dağıtan kimdi? Yıldırım Beyazıt'tı. Fatih Sultan Mehmet bunu yasallaştırmıştı. Kaldıran da birinci Abdülhamit olmuştu. Peki Yeniçerilerin üç ayda bir aldığı maaşa ben ne diyordum? Evet söyle, cevaplar alıyorum. Ulufeydi hatırlarsan. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D olacak. Çünkü tımarlı sipahilerle Yeniçerilerin bir bağlantısı söz konusu olamaz. Geçelim. Bir diğer sorumuz arkadaşlar dördüncü soru. Dördüncü soruda bakalım ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet zamanında yapılan fetihlerden biri değildir? Bak işte bu olumsuz ifadelere dikkat et. Bu tarzda bir soru gelebilir. Özellikle A Y T ve K P S S öğrencileri dikkatlice dinlesin. Bilgi sorulur ona göre. T Y T öğrencileri de arkadaşlar diğer bilgilerden nasiplenerek daha güzel yorum yapabilsinler. Fatih Sultan Mehmet döneminde bakalım hangileri alınmış. Kırım. Fatih Sultan Mehmet döneminde alındı. Kırım'ın alınmasıyla Fatih Sultan Mehmet döneminde Karadeniz ne oldu? Türk Gölü haline geldi. Hicaz bölgesi, Hicaz bölgesi ifadesi yanlış. Neden? Birazdan açıklayacağım. Arnavutluk Fatih Sultan Mehmet döneminde alındı. Bosna Hersek Fatih Sultan Mehmet döneminde alındı. Hatta Arnavutluk ve Bosna Hersek'in şu anda Müslüman nüfusunun fazla olmasının nedeni Fatih Sultan Mehmet'in o coğrafyada yaymış olduğu hoşgörü politikasından kaynaklanıyor. Eflak bugünkü Romanya arkadaşlar kimin döneminde alınmış? Fatih Sultan Mehmet döneminde alınmış. Bir tane yer daha yazayım, Boğdan. Kimin döneminde alınmış? Fatih. Bir yer daha yazayım, Mora. Kimin döneminde alınmış? Yine Fatih döneminde alınmış. Fatih Sultan Mehmet amcamızı Ö S Y M sever, sen de sev arkadaşlar. Defalarca sorulmuştur. O yüzden bu adama dikkat et. Hicaz ifadesi yanlış. Neden yanlış? Hicaz dediğimiz kutsal topraktır. Nereyi kapsıyor? Mekke, Medine topraklarını kapsıyor. Mekke ve Medine'yi Osmanlı topraklarına katan kim olmuştur? Tabii ki Yavuz Sultan Selim olmuştur. Yavuz Sultan Selim'in ünlü bir seferi vardı. Ne seferiydi hatırla? Mısır seferi. Yavuz Sultan Selim Mısır seferiyle kimi yıkmıştı? Memlükleri yıkmıştı. Memlüklerin yıkılmasıyla da kutsal topraklar dediğimiz Mekke, Medine e, kimin döneminde almış Hicaz? Fa, e, şey, pardon Yavuz Sultan Selim döneminde alınmıştır arkadaşlar. Unutmuyorsun. Geçelim bu soruyu. Bir diğer sorumuz bakalım ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi ıslahat fermanıyla getirilen düzenlemelerden biri değildir diyor hocam. Evet, şimdi gelelim. Ne diyordu? Islahat fermanıyla getirilen düzenlemelerden biri değildir. Arkadaşlar şunu unutmuyorsun. Osmanlı döneminde ilan edilen iki tane ferman var. Biri Tanzimat Fermanı, diğeri de hangisidir arkadaşlar? Tabii ki çok iyi bildiğin Islahat Fermanı. Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı ilan eden padişahımız kimdir? Abdülmecit'tir. Neden Tanzimat ve Islahat Fermanı ilan ediyorum? Çünkü bin yedi yüz seksen dokuz yılında Fransız İhtilali yaşandı. Fransız İhtilali'nin getirmiş olduğu en önemli akım neydi? Milliyetçilik akımıydı. E, milliyetçilik akımı ne yaptı? Çok uluslu imparatorlukları olumsuz etkiledi. Osmanlı Devleti de çok uluslu bir yapı olduğu için azınlıkların benden ayrılmasına engel olmaya çalışıyor. O yüzden de azınlıklara yeni haklar vererek azınlıkların benden ayrılmasına engel olmaya çalışıyor. Ama biz ne dedik ders videolarımızda da? Biz azınlıklara bu saatten sonra dünyaları da versek adamlar benden ayrılmaya karar vermiş. O yüzden Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet bunların hepsi ne olmuştur? Başarısız olmuş. Çünkü bir millet başkasının egemenliğinde yaşaması mı, kendi devletini kurması mı? Tabii ki kendi devletini kurması daha iyi. O yüzden de bu yenilikler arkadaşlar ne yapmıştır? Osmanlı başarılı olamamıştır. Islahat Fermanı'yla gayrimüslimlere nakdi bedel ödeyerek askerlikten muaf olma hakkının verilmesi. Biliyorsunuz Tanzimat Fermanı diyordu ki Osmanlı'da yaşayan tüm vatandaşlar asker olacaktır. Bu maddeye azınlıklar arkadaşlar isyan etmişti. Dedi ki biz e, askerlik yapmak istemiyoruz. Biz bu maddeyi ıslahat fermanında değiştiriyoruz. Tamam diyoruz ki askerlik sen yapma ama bana askerlik yapmamalı, yapmaman karşılığında bana ne öde?
Nakdi bedel öde. Yani günümüzdeki bedelli askerlik. İşte gayrimüslimlerin nakdi bedel ödeyerek askerlikten muaf olma hakkını nerede verdik? Islahatta. Yabancılara Osmanlı topraklarında mülk ödünme, edinme hakkını veriyoruz. Yani özel mülkiyet veriyoruz. Cizye vergisi ve iltizam usulünü kaldırdık. Cizye neydi arkadaşlar? Gayrimüslimlere askerlik yapmamaları karşılığında alınan vergiydi. İltizam da açık artırma usulüyle toprakların satılmasıydı. Bu ifade de ıslahatta doğru. Müsaadere sisteminin kaldırılması, bu ifade yanlıştır. Neden yanlıştır hocam? Bakın yuvarlak içine alıyorum. Çünkü müsaadere sistemini kaldıran kimdi? İkinci Mahmut'tu. Müsaadere sistemi resmi olarak ne zaman kaldırıldı? Tanzimat Fermanı'yla kaldırıldı. Unutmuyorsun arkadaşlar. Müsaadere sistemi ne zaman kaldırıldı? Tanzimat Fermanı'yla kaldırıldı. Yani ıslahat fermanı değil. Diğer ifademiz ne diyor? Gayrimüslimlere küçük düşürücü deyimlerinin kullanılması ne oldu? Yasaklandı. O yüzden sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Bu arada nasıl gidiyoruz? Güzel gidiyoruz değil mi arkadaşlar? Sorular gayet güzel ve akıcı. Altıncı soru bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması'na kadar. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruyup daha sonra Osmanlı'nın Ruslara karşı yapmış olduğu doksan üç Harbi'ni kaybetmesi sonucunda Osmanlı'nın toprak bütünlüğünden vazgeçen devlet aşağıdakilerden hangisidir demişiz. İşte bu sorunun da doğru cevabı ne olacaktır? İngiltere olacaktır. Neden? Yusuf Hocan anlatsın. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus savaşları yaşanıyor. Neden doksan üç Harbi diyoruz? Çünkü bu savaş Rumi takvime göre bin iki yüz doksan üç yılına denk geldiği için biz doksan üç Harbi diyoruz. Bu savaşı maalesef Rusya kazandı, Osmanlı kaybetmişti. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü koruyup Osmanlı Devleti'nin toprak koruma politikasından vazgeçen devlet kim oldu? İngiltere oldu. İngiltere Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünden koruma politikasından vazgeçmesi sonucunda Osmanlı Devleti kimin arkasına sığınmıştır? Almanya'dan. Yani bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılından sonra Osmanlı Devleti hangi devletin arkasına sığınmış? Almanya. Biliyorsunuz güçlü devlete karşı diğer güçlü devletin arkasına sığınma olayına biz ne diyoruz? Denge politikası diyoruz. Şöyle düşünebilirsiniz. E, Türkiye arkadaşlar e, Cumhuriyet ilan edildikten sonra biliyorsunuz e, İkinci Dünya Savaşı daha sonra yaşanacaktır. İkinci Dünya Savaşı'nda Türk topraklarını tehdit eden Stalin denilen bir baş belası vardı. Biz Stalin tehlikesine karşı ne yapmıştık? NATO'ya üye olmuştuk. Yani A B D'nin arkasına sığınmıştık. Biz buna ne diyorduk? Denge politikası. İşte bu politikayı Osmanlı da uyguluyordu. Zaten Osmanlı'dan bize kalan mirastır. Fransa, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu, İran ifadesi de ne olacaktır? Yanlış olacaktır. Geçelim.
Yedinci soru. Bir nefesle anlatıyoruz ha. Mustafa Kemal yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz yılında yayınladığı Havza Genelgesi'nde şu hususları dile getirdi. Havza Genelgesi'nden sonra alınan yukarıdaki öncüllerden hangisi veya hangileri işgallere karşı silahlı mücadele. Bak buraya dikkat et, kutucuk alıyorum. Silahlı mücadele yapılacağının göstergesidir. Şimdi ifadeleri okuyorum. Sen sanki cevabı buldun. Büyük heyecanlı mitinglerin yapılmasını istiyor. Amacımız nedir? Milli mücadeleyi halka yansıtmaktır burada. Mitingler sırasında azınlıklara karşı baskı ve şiddet kullanılmamalı. Evet, neden bunu istiyorum? Hatırlarsan Mondros'un yedinci ve yirmi dördüncü maddesi var. yedinci maddesi diyor ki Anadolu'da itilaf devletleri güvenliklerini tehdit altında gördükleri bölgeyi ne yapacaktı? İşgal edecekti. Şimdi ben mitingler sırasında bir azınlığa baskı yaptığım zaman itilaflar bu maddeyi bahane ederek benim topraklarımı işgal etmeyecek mi? Edecektir. İşte haklıyken haksız duruma geçmemek için bu maddeyi koyuyorum. Askeri birliklerin elindeki silahlar ve cephane teslim edilmemeli. İşte buraya dikkat et. Ben silahlarımı ve cephanemi teslim etmeyeceğim ki silahlı mücadele yapacağımı göstergesi. O yüzden üçüncü ifade doğrudur. O zaman üç olmayan ifadeleri eleyelim hocam. üç olmayan ifadeleri eledim. Diğerleri kalsın. İstanbul hükümeti ile İtilaf devletlerine protesto telgrafları çekilecek. Yani yapılan işgallerin haksız olduğunu bunlara da bildirmek için yapıyorum. Ama burada bir silahlı mücadele söz konusu değil. Geç, bu da yanlış. İşgallere karşı koyabilecek Kuvayi Milliye birlikleri kurulmalıdır. İşte bu ifade de doğru. Neden? Kuvayi Milliye biliyorsunuz Mondros Ateşkes Anlaşması'yla bizim askerlerimiz, ordularımız ne olmuştu? Terhis edilmişti. Silahlarımız, cephanelerimiz İtilaf devletlerine verilmişti. E ben de halkım olarak halkımı korumak için halk tarafından oluşturulan düzensiz ordu vardı. Onun adı neydi? Kuvayi Milliye'ydi. Kuvayi Milliye ne yapmıştı? İşgalleri geçici süreliğine durduran bir birlikti. E bu da silahlı mücadele söz konusu. O yüzden sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır arkadaşlar? üç, beş olacaktır. Güzel bir soruydu. Geç. Sekizinci soru arkadaşlar. Dikkat! Mustafa Kemal'in ilke ve inkılapları her sene hemen hemen soruluyor. Yine sorulur, dikkat et. Hukuk alanında yapılan inkılaplarından biri olan bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilen Medeni Kanun ile ilgili devletin dini neymiş? İslam'dır hükmünün anayasadan ne olduğu çıkarıldı. Şimdi arkadaşlar şöyle düşün. Mustafa Kemal'in ilke ve inkılaplarına dikkat et. Şimdi öncüllerden açıklayacağım. Cumhuriyetçilik nasıl buluyorduk sorularda? Eğer sorularda egemenlik, irade, E, seçim, seçme seçilme, kadınlara yeni hakların verilmesi gibi gibi bu tabirleri görüyorsan cumhuriyetçilik dedik. Laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması, çağdaşlaşmak, modernleşmek, akılcılık ve bilimsellikti. Devletçilik de devlet eli, eliyle yapılan her şeydi. Laiklik düzene göre devletin dini olmaz arkadaşlar. Şimdi bin dokuz yüz yirmi altı yılında Medeni Kanunu kabul ettik ve bin dokuz yüz yirmi sekiz yılın, bunu yazmayı unutmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın. bin dokuz yüz yirmi sekiz Anayasası da diyor ki devletin dini İslam'dır hükmü anayasadan çıkarıldı. Hangi anayasayla çıkarıldı? bin dokuz yüz yirmi sekiz. Şimdi devletin dini olmaz ifadesini kabul eden ilke hangisiydi? Laiklik ilkesiydi değil mi? O yüzden sorumuzun doğru cevabı direkt laiklik olacaktır. Neden cumhuriyetçiliği almadım? Çünkü egemenlik, irade, seçme, seçilme ile ilgili bir şey yok ki hocam. Bir ifadesi gitti. E, devletçilik devlet eliyle yapılan her şeydir. Örnek verin. Devlet Planlama Teşkilatı, Devlet Demir Yolları. Bunlar devletçilikle ilgili. O yüzden sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Dokuzuncu soru ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı döneminde Türkiye'deki ekonomik, toplumsal eğitim ve politik alanda yapılan gelişmelerden biri değilmiş? Milli Korunma Kanunu. Şimdi İkinci Dünya Savaşı dönemi deyince, bak yazıyorum şuraya. İkinci Dünya Savaşı dönemi deyince aklına bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yılları gelsin. Bu yıllar arasında yapılan gelişmelere bakacağım, tamam mı? Milli Korunma Kanunu ne zaman çıkarıldı? bin dokuz yüz kırk. O zaman İkinci Dünya Savaşı'nı kapsıyor mu? Kapsıyor. Köy Enstitüleri bin dokuz yüz kırk iki yılında açıldı. İkinci Dünya Savaşı'nı kapsıyor mu? Kapsıyor. Toprak Mahsulleri Vergisi ne zaman alındı? bin dokuz yüz kırk üç. İkinci Dünya Savaşı'nı kapsıyor mu? Kapsıyor. Kabotaj Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı. Kabotaj Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edildi değil mi? E bin dokuz yüz yirmi altı yılında kabul edilmişse İkinci Dünya Savaşı dönemini kapsıyor mu? Kapsamıyor. Birinci Dünya Savaşı sonrası gelişmeleri kapsıyor. E varlık vergisi ne zaman kabul edildi? bin dokuz yüz kırk iki. O yüzden tarihlerden gittiğim zaman doğru cevap ne olacaktır? Değişik olacaktır. Hocam bunları anlattınız da bunların adlarını söyleyin de neden çıkarıldı? Milli Korunma Kanunu arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı'na biliyorsunuz Türkiye tarafsızlığını ilan etmiştir ve her ne kadar tarafsızlığını ilan ettiyse de Türkiye ekonomi olarak da olumsuz etkilenmiştir. Ekonomiyi düzeltmek için eldeki e, ne bileyim mahsulleri, vergileri korumak için Milli Korunma Kanunu çıkarılmıştır. Köy enstitüleri arkadaşlar gerçekten çok önemli bir projeydi. Eğitim alanında büyük bir gelişmeye katkı sağlamıştı arkadaşlar. E, maalesef Demokrat Parti döneminde ne olacaktır? Kapatılacaktır. Toprak mahsulleri vergisi bu dönemde toprak sıkıntısı çekiyoruz arkadaşlar ve toprağın üretimin sürekli sağlamak için toprak mahsulleri vergisi alıyoruz. Neden alıyoruz? Aynı zamanda da arkadaşlar ordumuzun ihtiyacı var, devletin ihtiyacı var.
O yüzden de halktan aldığımız bir vergidir. Kabotaj Kanunu bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkarılıyor ve Kabotaj Kanunu neden vardır? Diyoruz ki Türk sularında Türk gemileri serbestçe dolaşacak. Bu nedir? Mustafa Kemal'in doğrudan milliyetçilikle ilgilidir. O yüzden bin dokuz yüz yirmi altı yılında çıkarılmış. Varlık vergisi de bin dokuz yüz kırk iki yılında çıkarılıyor. Neden çıkarılıyor? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin ekonomisi çok kötü. Ekonomimizi düzeltmek adına Başbakan Şükrü Saraçoğlu tarafından çıkarılan bir vergidir ve zengin ailelerden alınan bir vergi. Eğer zenginler bu vergiyi vermezse Erzurum, Aşkale'de kömür ocaklarında çalıştırılacaktır. Böyle de bir baskı söz konusu olmuştur arkadaşlar. O yüzden de sorumuzun doğru cevabı ne olacaktır? D şıkkı olacaktır. Diyorum, artık veda zamanı geldi. Yusuf Hoca anlatımı ile T Y T, A Y T, K P S S sınavına yönelik soru çözüm ders videolarımızın sonuna geldik. Arkadaşlar çözdüğümüz sorular inşallah size fayda sağlar. Elimden geldiğince tüm şıkları açıklamaya çalıştım. Lütfen bu videoyu defalarca izleyin. Güzel sorularda arkadaşlar, neden olmasın, bunlardan mutlaka birileri çıkacak arkadaşlar. Çünkü anlattığım sorular özellikle Ö S Y M'nin son yıllarda sormuş olduğu soru tarzlarıydı arkadaşlar. Bunları derleyip toplayıp size sunmaya çalıştım. Evet, sizlerden güzel mesajlar geliyor. Tekrardan bu mesajlar için de çok teşekkür ediyorum. Sınav sürecinde hepinize canı gönülden başarılar diliyorum. Moral bozmak yok. Moralinizi hiçbir zaman bozmayın. Arkadaşlar son düzlüğe girmek üzereyiz. Artık Haziran ayına girmek üzereyiz. Sınava sayılı günler kaldı ve bu süreçte hepinize canı gönülden de başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.